Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis konvoyuyla karşınızdayım. Böyle şu Allah bir dakika arabayı şöyle inelim arabadan. Şu Sprinter'ın içinde özel bir konuğumuz var. Öyle dendi bize. Yanımızda iki sivil ekip, iki tane de normal İtalyan polisiyiz. Hemen bekletmeden konvoya başlayalım. Tabi bunlar gelirse arkamdan inşallah gelirler. Amin. Bir başlangıcı yapalım. Aynen öyle. Arkadaşlar hedefimiz bir tane villa var. Bu konumuzu, bu işte diplomatımızı o villaya bırakacağız. Öyle yani. Onun dışında trafik açamadım. Çünkü bir türlü yani kavrayamadım. Yapamadım. Trafik açınca arabalar zaten kendi halinde oluyor. Ondan dolayı. Onun dışında sıkıntısız şekilde bir arkada da konvoya bakalım. Bak mesela bak sollamaya çıkıyor bunlar. Ne yapıyorlar? Konvoy düzeni bozuldu ya. Bak mesela yaptığınız olmuyor ya. Seni bir F8'de taşıyalım şuraya. Gel sen bir şuraya. Ya arkadaşlar konvoyu yapmazsak olmuyor böyle. Olmuyor ya. Sen nereye solluyorsun? Neyse aman. En azından gidebiliyorlar ya. Gelsinler yeter. Konvoy düzeni zaten yapamıyoruz. En azından gidelim. Daha iyi olur. Daha sağlıklı olur. İyi. Lan dönelim. Evet herkes tam bir şekilde. FPS'ten oynamayacağım. Neden? Koltuk ayarı biraz sıkıntılı. Böyle buradan dönelim. Lan yanlış yere sinyal verdik. Klavyede yanlış şeyi atamışım. Geliyorsunuz değil mi? Tamam, sıkıntısız şekilde gidiyoruz. Dedim video fikri arayayım derken çok fazla köy yolları çektim. Dedim neden konvoy yapmayayım ya? İşte ben de dedim zaman bu zaman boş zamanımda çektim videoyu, işte çekiyorum şu anda. Büyük ihtimalle de 10, 11.30 gibi yayınlarım. Tabii o yüklemesi bir yarım saat bir saat sürse <laughs> akşam 12.30'da video düşer. Tabii kim izlerse o zamana da.
Tık geride kaldılar sanki. Yavaşlasam biraz. Ya ben bunu normalde multiplayer de yapmayı planlıyordum. Ama şöyle bir sıkıntısı var onun da. Adam yok. Yani 6 kişiyi benim toplamam zor olur. Değil mi? 6 mı oluyor? 1, 2, 3, 4, 5. 5 kişiymiş. 5 kişiyi aynı anda toplamam zor olacağından dolayı dedim. BeamNG'nin kendi AI sistemi var dedim. Onu kullanayım dedim. Onun da işte hali böyle. Sollamaya çıkıyor, düzeni korumuyor. Onun illaki bir ayarı vardır da. Yani follow me komutuyla anca böyle oluyor. En azından kazasız şekilde gidebiliyoruz. Ben bir de videodan önce bunları bir test ederken o sivil BMW'lerden bir tanesi şey böyle pit manevrası yaptırmaya çalışıyordu Sprinter'a. Bizim diplomatı öldürmeye çalışıyordu bildiğiniz. Hop, vuruyorduk lan arkaya bakayım derken. Sadece normal lan kaçırdılar mı lan yoksa bizi Sprinter'ı? Yok, kaçırmamışlar, duruyor. Duruyor duruyor. Valla Sprinter modunu da yeni buldum. Berk'le beraber çektiğimiz bir tane köy yolları videosu vardı, izleyen bilir. Ondaki Sprinter moduyla aynı değil, daha kapsamlı böyle 240 konfi falan var. Dedim çakarlı modu var dedim. Dedim neden olmasın, arka sokaklar minibüsü zaten aynısı. Belki o minibüsü de başka videolarda kullanabiliriz ki onun açık kasası falan var. 5 ton yük atılıyor. Onunla da bir belki köy yolları ya da yük taşıma videosu gelebilir belki. Yani en iyisi de o olacaktır.
Bunlar gene BMW biraz dur dur, sağ değil sağ değil sağ değil, uymayın bana. Uymayın, bozmayın. Bak gene sollamaya çıkmaya çalışıyorlar birbirlerine. Garip. Neyse, ilk konvoy ya, ben buna bakarım bir çaresine herhalde. Bakamazsam da böyle idare edeceğiz. Ya da en kötü insan toplarım bir şekilde. Öyle yaparız. Ya insan da nasıl toplayacaksak. Buradan full dümdüz çıkıp herhalde o da dar yoldaki villaya gideceğiz ya. Yani rota öyle verildiyse. Bu RP tadında oldu bu da ya biraz. Tam RP diye değil de. Bak Sprinter öne geçmiş. Ne ara geçtiyse artık. Hani buraya geldik. Şuradan dönelim. Geliyorsunuz mu lan? Hepimiz tek parça, tamam. Şöyle bir U dönüşü buradan da atacağız. U dönüşü atacağız dayı. Artık gelebilirsin. He. Senin gelmen çok zor oradan ya. Ben onu düzeltsem ya. Ben bunlara bir çeki düzen vereyim bir. Şöyle F8 F7 ile bir hızlıca. Yoksa bunlar gelemez yani. Bu geleceğe benziyor mu? Şunu şöyle koyalım. Sonra bunu ne yapalım, böyle koyalım direkt. Rastgele koyuyorum ya. Bundan dönemeyecek yoksa. Bu kadar geliştiremedik ne yazık ki yapay zekayı. Trafik şeyine de bir trafik AI'ına da bir güncelleme bir şey gelmesi lazım. Bak mesela ya. Kendi kendine şey yakıyor. Gerizekalı. Neyse. Neyse, indirdik varsayalım. Biz indirdik.
İndirdik. Değil mi? İndirdik, indirdik. Tamam, devam edelim. Buradan da Castello'yu süreceğiz. Ay ne yapıyorsun ya? Oo sen taktın ki. Dur ben seni düzelteyim hemen. Seni bir en arkaya atsak daha hayırlı iş bir şey olacak. BMW sana takmış çünkü. Böyle yenileyelim seni de şurada. Bir yenileyelim. Yenileyebileceğiz mi? Yeniledik. Aynen öyle. Seni de bir şöyle bir en arkaya atalım biraz. En arkada tartışın siz ya. Diplomat da götürdük zaten. Bıraktık evine. Al. Ne yapıyorsanız yapın. Tamam mı? Tamam. Bir FPS düşüklüğü oldu. 20 FPS alıyorum. Niye? Polis istasyonunun önüne çekip de videoyu bitiririz artık orada. Bilgisayarda öyle bir ısı problemi yaşıyorum ki şu anda. Yanıma fan man hiçbir şey de yok. Stand bile yok. Bilgisayar nefes alamıyor. Yani 90 CPU 95 derecede sabit yani, öyle düşünün. GPU da 80 derecede. Vallahi bilgisayar patlayacak gibime duruyor yani. Sis farlarını yakayım ya, gerek yok. Aynı şey zaten hemen hemen. Böyle sağ yapalım. Şöyle döndük de bunlar dönebilecek mi? Çok merak ediyorum. Bak bir tane sollamaya çıktı mesela, batırdı. Bakayım gidiyorlar gibi. Tamam ya, sıkıntısı döndüler, mükemmel. Mükemmel mükemmel. Vın vın. Durun lan bakayım. Kaldı biri. Aranızdan biri kaldı. Niye sahip çıkmıyorsunuz? Kim kaldı? Lan oğlum Dacia kalmış ya la. Şöyle bir CTRL ile. Gidebileceğim mi? Ama oha ya. Ama oha ya. Bir git artık ya. Ya tüm desteğimi veriyorum sana ama oha ya. Heh, geliyor. Onu bekleyelim, beklemeyelim. Ne gerek var? Gidelim.
Şimdi polis istasyonu nerede? Çok güzel bir soru. Bence buradan döneceğiz. Aynen buradan dönüyorduk herhalde. Aynen öyle. Geldik. Buradan dönünce burada bitiriyoruz. Dönebileceksiniz tabi. İnşallah. Bak bak. Bak tamponu takıyor. Ayıp ya. Hadi gelin şurada duralım. Gelemeyen de gelsin orada kalsın. Bakayım lan döndü la, helal olsun. Diğeri geldi mi? Yaşıyor mu? Yaşıyor. Tamam. Ekip tamam. Sıkıntısız. Şöyle el freni, motoru kapatalım. Tabii şey olacağından dolayı biraz. Lan çek el freni. Ha. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumunuz varsa videoya yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.